Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Nereye atlıyorlar bizimkiler arkadaşlar? School mu? School'a benziyor arkadaşlar. Okul. Arkadaşlar okulu yakıp yıkalım. Zaten tatil bitiyor. Okula gideceğiz. Neyse arkadaşlar, adam geliyor mu? Gelmiyor. Yine ayakkabım yok ya. Arkadaşlar okula atladık ama adam yok ya. Adamsız okul mu olur? Bu ne ya? Hı, anladım. Buradan silah bulacağız. Arkadaşlar direkt ne buldum? Pompalı mı? Ya. Niye pompalı? Bak yine pompalı. Pompalının neyi var ya? Arkadaşlar M416 buldum. Niye sevindim bilmiyorum. Daha yeni buluyorum. Silah sesi var. Ayak sesi. Bunu al. Arkadaşlar bunun arkadaşı geliyor. Gelsin. Ölsen. Bunda da M416 varmış arkadaşlar. Al. Tamam arkadaşlar. Ayak sesi. Ayak sesi var arkadaşlar. Adam yanımdaymış. Tamam arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Güzel silah bulduk. Ev yapacağım ya ben. Sıkma ya.
Neyse arkadaşlar, biz şaltere gidelim. Araba var mı? Şimdilik yok arkadaşlar. Bu araba mı ya? Benzemiyor arabaya. Hiç lootlamayacağım arkadaşlar. Direkt gideceğim. Bana adam lazım. Ama böyle adam olacak. Yakın mı? Değil. Uzi'yi bugün almayacağız. SKS var. Aç. Arkadaşlar şaltere çok yaklaştık. Azıcık kaldı ama uçak geçiyor arkadaşlar. Yine drop'a gidip AVM'mi almak istiyorum. Yakınları at. Hadi attı. Tamam. Buggy de bulduk. Hemen gidelim arkadaşlar. Nereye atmıştı? Nereye attığını unuttum ya. Arkadaşlar bakalım drop nereye atmış. Üstüme bomba düşecek ama ya.
Ya drop nasıl görünmüyor? Ben mi göremiyorum? Gördüm. Nerede? Tamam. Araba nerede? Şimdi arabayı arayacağız. Buradaymış. Arkadaşlar durun. Hemen gidelim. Bir bakacağım ki drop'u buraya atmamış. Kendime öldüreceğim bombayla. Ya da arabayla. Bir tane daha drop mu geliyor? Çık. Drop da şurada. Bir tane drop'a gidelim yeter zaten ya. Dur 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 dur. Şansa bak ya. AVM ver. M249 verdi. Güzel mi ki? Bence güzel değil.
Arkadaşlar gidiyoruz. Dur. Çık arabadan. Araba uçtu ya. Neyse arkadaşlar, drop'u nereye attı yine? Drop oradaymış ya. Araba nerede? Araba da buradaymış. Adam sıkıyor. Tamam arkadaşlar, direkt gidelim. Yine drop nerede? Galiba bu drop kaçıyor arkadaşlar. Ben bulacağım ama. Bu arabayı binelim arkadaşlar. Bizi bekliyorlarmış. Niye sıktım ben? Bir tane daha drop atılıyor.
Drop orada. 3 numarayı almaya gidiyoruz arkadaşlar direkt. O da gelirse alacağız. Adam sıkıyor. Nerede öldürdünüz ya? Kar 98 varmış, alırız. Uy. Efsane vurdum. Biri daha geliyor. Takım. Onun da arkadaşı gelecek. Gördüm. Bayılttım. Bunda arkadaşı gelecek. Bunlar güçlü rakip arkadaşlar. Biz gidelim, bunların abileri gelecek. Alanı Pochinki'ye verdi arkadaşlar. Araba bana kaldı. Neyse ben yürüyerek gideceğim. Boş şeyleri atayım ya.
Tamam. 5 leş yaptım arkadaşlar. Ama 10 leş yapacak mıyım bilmiyorum. Alana gidiyorum hemen. Köprü falan yok mu ya? Arkadaşlar birileri birbirine sıkıyorlar. Boş yere. Boş yere sıkmazlar ya. Adam vardır. Kar 98'e gidiyorum direkt. Bir suyumuzu içelim. Yorulduk. Nereye gidiyoruz? Pochinki'ye. Kastı. Adam var. Kasmıştı zaten arkadaşlar. Adam nerede? Buradaymışsın sen. Biri daha var mı? Gördüm galiba. Öldürdü. Koş. Bu benim adamım. Arabayla gelmişler. Başka gelen var mı? Var.
Yokmuş. Neyse arkadaşlar, güzel saldırdık. Ben Pochinki'ye doğru gidiyorum diyecektim. Alana gideyim bence. Arkadaşlar yorumlara yazın. Birincilik geliyor mu? Ben bilmiyorum. Bizim biri ölmüştü. Yok, ölmemişti. Bayılmıştı. O güçlü adam ölmemiş olabilir arkadaşlar. Adam yok. Drop mu? Değilmiş. 2 numara bir yerlere sıkıyor ama. Kesin bu evlerde birileri var. Yokmuş. Adam yok ya. Adam, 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 adam. Neredesin? Öldüm deme ya. Ölmüş galiba arkadaşlar. Neyse biz alana gidelim. Aha drop. Arkadaşlar bugün o AVM'yi almam lazım.
Lazım çünkü arkadaşlar. Güzel kullanıyorum. Ama kullanmayı bilmiyorum. Efsane bir şey söyledim. AVM ver. Arkadaşlar 32 tane beğeni istiyorum. Ya 32 tane mermi çıktı ya. Adam drop'a gelmiş arkadaşlar. Öldürdünüz deme ya. Birini gördüm. Adam mı bu? Oyun kastı arkadaşlar. Çok kastı adam. Adam ne ya? Oyun çok kastı. Ben gidiyorum. Dayanamayacağım. Bir kişi kaldı arkadaşlar. Ne varmış bu adamda? Onu ben öldüreyim. Ya. Neyse arkadaşlar, o adamda ne var? Yeni birincilik geldi. 7 leş yapmışım. O da iyi. Adamda ne var ya? Bu ne? M416 ile M164 bilmem ne. Yok say. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ne yaptı o? Hile var galiba. Bilmiyorum ama yine birincilik geldi arkadaşlar. Bay bay. Çorba parası çıktı.